Şimdi bu video biraz uzun olacak. Üniversite şeyini konuşayım öyle bir. Uzun olsun. Vaktimiz var arabada. Ne olacak? Gidiyoruz işte. Konuşacak kimse yok. Ne yapalım? <laughs> Kamerayı açıp takılıyoruz kamerayla işte. Tamam, geçiş izni vereceğim bize tabii. Var kartımız. Biraz sallanıyor biraz, telefonu tutacağım. Şöyle koyalım telefonu yerimize. Düşmezsin değil mi? Şöyle biraz da elleyeyim bana. Heh. Tamam. Şimdi başlayalım. Şimdi Ankara Gazi Üniversitesi. Şimdi ilk sene hazırlık verdiler. Hiç gerek yok şimdi, sen doğduğumuzdan beri İngilizce görüyoruz ya. Ortaokulda İngilizce veriyorsun. Lisede veriyorsun. Üniversiteye geliyorsun, orada da veriyorsun. Bir de bir sene boyunca hiçbir ders almadan gene İngilizce verdiler. Lan sömürge ülkesi. Afrikalılara Fransızca verirler ya durmadan böyle, adamlar sömürgeci. Aynı o hesap, sen üniversitede hala da bir sene öyle bir İngilizce verdiler yine hazırlık. Sonra geçmek yani geçiyorsun onu da, geçmeyenler bile kendi bölümüne devam edip her sene sınava giriyorsun gene. Aynı şey gibi. ÖSYM mi neydi, öyle bir sınav vardı ya, onun gibi öyle. Senede bir sefer gireceğim. Şey yapacağım, geçeceğim. Saçma salak şeyler işte. İnsanları uğraştırıyorlar yani. Sonra geçtik fakülteye işte. Öyle fakülteye geçtik. Oranın şeyi nedir o? Ne teknik eğitim fakültesi başkanı mı diyelim. Böyle biz daha ikinci hafta mı? İkinci hafta işte öyle herkes oturdu. Kola mola bir şeyler işte, pasta koydular önümüze. Çıktı işte şeye masada. Diyor işte burası diyor siyasi şey var diyor burada. Ülkücülük bilmem ne. Böyle konuşuyor işte. Böyle faaliyetler falan var diyor burada. Lan sen koskoca bir fakülte başkanısın. Senin ne işin var ama? Her şeyle. Ondan bundan. Millet oraya üniversiteye okumaya gelmiş değil mi? Sonra Böyle işte baktım şeyler de var. Böyle tanışıyoruz arkadaşlarla da. Birbirlerini şikayet etmeler, şeyler işte yok işte bu böyle müzik dinliyor böyle. Sonra bayağı çalışkan arkadaşlar vardı. Doğulu, Siirtli falan arkadaşlar vardı. Onları mesela şey yaptılar. Çok kötü davranıyorlar. Onları görmedim ondan sonra. Bu çan eğri sistemi olduğu için şeyi ortalamayı yükseltiyorlar mı? Ne yapıyorlar? Adam çalışıyor işte, kalktı da çalışıyor. Sonra baktım buna işte bunun ikisi, ondan sonra görmedim onları öyle bir duyduğuma göre işte yani duydum öyle. Bunlara dövmüşler mi ne yapmışlar bilmiyorum işte. Onu bilmiyorum işte. Çocukları görmedim sonra. Okulu mu bıraktı ne yaptılarsa artık. Yazık yani. Sonra işte böyle yok top sakal bırakana kazıyorlar. Bilmem ne yapana şey yapıyorlar. Bildiğin teknik lise ya. Lise daha iyiydi orada. <laughs> Lise lise. Aynen lise. Yüksek lise. Böyle şey mi olur ya? Abuk subuk şeyler ya. Ne diyeyim? 3 günlük dünya. O ona laf diyorsun, bu buna laf diyorsun. Yok adamın şeyine karışıyorsun. Ne oldu? Bitti yani üniversite. Ne oldu? Ne kaldı? Sizin götlükleriniz kaldı işte. İpnelikleriniz işte. Ne oldu yani? Bir şeyimiz eksilmedi. Bak Allah'a şükür. Sapasağlamız. Orada ben alttan üstten ders alıyordum. Üçteydim galiba. İşte bir tanesi kapıyı tuttu böyle. Ders bitti böyle girdiğimiz ders. Kapıyı tuttu. İşte kimse gitmesin, konuşma yapacağız. Dedim oğlum de sınava gireceğim ben şimdi. Alttan dersim var. Olmaz diyor. Aldım bunu eline tuttum eline attım bu tarafa bunu. Sonra nedir o? Öğleden sonra başka bir derse gireceğiz. Gene işte öyle herkes giriyor işte. O ders alanlar. Baktım grup şeklinde gelmişler. Bir tanesi kalktı, sen de işte bu şeyi bunu yapıyorsun. Yani belli yani kavga etmeye gelmiş. Sen niye işte dedim oğlum anlattım ya ona. Benim alttan dersim var, sınava girmem lazım. Ne yapacağım?
Bir tanesi kalktı, bu tanesi kalktı, geldi bir tanesi saldırı işte, ben de ona vur ona vur buna. Bir tanesi sıranın üstüne çıktı, kafama vuruyor şerefsiz köpekler. Sonra böyle boğuştuk. Sınıftaki de kimse ama ayırmıyor ha. <laughs> Korkak ya. Vallahi insan şey yapar ya. Pısırık tavuk gibi oturmuşsunuz orada. <laughs> Sonra ben gözümün altına öyle bir hafif morardı hafiften. Sonra işte neydi onun ismi eleman? Onların şeyi Gökhan işte gel dedi, şikayet etme dedi şey işte. Dedim oğlum hiçbiriniz adam değilsiniz, şerefsizsiniz dedim. Sonra işte öyle devam ettik şeye. Bir şey olmadı da. Ama yaptıkları itlik yani. Hakkım hepinize haram olsun yani, ne kadar şey varsa. <laughs> Olsun, bu video arşiv olarak yüklerim onu, kalsın. İzleyen izler. Böyle bir olay oldu öyle. Ama olmaz. Üniversite ortamı dedin yüksek lise gibi aynı. Nasıl bir üniversite ya? Böyle üniversite mi olur ya? Üniversite dedin serbest, herkes istediği gibi sakal bıraksın, gezsin, dolaşsın. Devletine, milletine zarar gelmeyecek şekilde, şey olmayacak şekilde yaşasın. Değil mi? Şey yapsın yani, istediği gibi yaşayabilir, paylaşabilir. Devletine, milletine. Ama öyle oldu mu o itliktir yani. Diyeceğim bu işte, bunu böyle anlatayım dedim de. Böyle devam ettik üniversiteye ama baktım yanıma kimse de yanaşmıyor öyle. Şeyiz ya, elemanlarla didiştik ya. Bilseydim zaten gitmezdim ya. Nereden bileyim yüksek şeyi puanı var diye gittik oraya işte. Oraya işte en hayatımdaki en şey oydu yani. Yanlış yaptım yani. Ya Zonguldak'ta okusaydım ya da Sakarya'da iyiydi yani. Gittik öyle bir yere işte. Ne oluyor lan, bir olay var gene orada. Bak gene kilitlenmiş orası ya. Öyle ya. 10 dakika sürüyor bak bu video. Anlatayım dedim öyle. İçimde kalmasın.
Öyle ne yapalım? Üniversite ortamı dedin, yani güzel vardır üniversiteler okuyacak şey böyle güzel adam bilgi üretiyor, ilim üretiyor, ilim buluyor, şey oluyor. Ama böyle yerlerde ilim olmaz. İlim bulunmaz. İnsana baskı olmaz. Öyle serbest, çocuk serbest olacak. Yani dine, Müslümanlık olsun, devletine olsun hiçbir zarar şey bulaşmıyorsa çocuk serbest istediği gibi takılabilir yani ne olacak? Neyine zarar yani? Oradan serbestlikten böyle yani bilim çıkar. Adam iyi düşünecek, geniş düşünecek, haklı düşünecek. Öyle hadi. Hem yolumuza gidelim hem videomuzu çekelim. Şunu bir sulayayım ya. Bunlar da şiştiler buraya. Anlatacağım buydu. Anlatmazsam ne olur? Arşiv olmaz, arşiv olsun. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. İyi günler. Kolay gelsin.